O cesedi fabrikaya Raşit koymadı. Ben koydum.
Babayla oğlun arasını açmayı başardın Raziye. Ama korkuyorum. Sonuçta bu durumdan biz de zarar görebiliriz. Tetikte olmamız lazım Raziye.
Sen rahat ol. Öyle bir şey olmayacak. Çünkü zavallı Raşit bilmeden birini öldürdüğünü sanıyor. Ve artık Asaf da babasının katil olduğunu sanacak.
Asaf! Asaf!
Bayhan silahı at!
Asaf ne yapıyorsun?
Silahı at Bayhan! Ne yapıyorsun?
Babanı mı vuracaksın?
Bırak o silahı!
Asaf! Asaf lütfen bırak şu silahı.
Bayhan hayır! Lütfen!
Onu vurmadan önce beni vurman gerek, bilmiyor musun? Ha? Dinliyor musun beni?
Benim babam on yedi yıl önce öldü anne.
Hayır!
Benim önümde duran bu adam sadece bir suçlu.
Asaf! Anneni dinle lütfen.
Kenara çekil.
Ah! Raşit!
Yıllar önce bir kadının mutluluğunu elinden aldım. Bugün aynı kadının hatırı için hayatını bağışlıyorum. Ama sakın seni affettiğimi düşünme. Suçların için cezalandırılacaksın. Sözüm olsun.
Raşit, git buradan lütfen, lütfen.
Asaf beni dinle.
Hayır, hemen gidiyorsun.
Asaf.
Hala yeminime bağlısın. Git, lütfen git.
Asaf.
Sorun ne anne? Anne? Ne oldu sana? Zoya, Zoya ne oldu?
Necma, teyzemi içeri al lütfen. Sonra konuşuruz.
Tamam. Hadi anne.
Lütfen içeri gir teyze.
Raziye!
Raşitçim, ne oldu sen?
Bu tuzağı sen kurdun değil mi?
Aman Allah'ım. Ne tuzağından bahsediyorsun Raşit? Seni kanıtı yok etmen için...
Yalan! Külliyen yalan! Ömrün boyunca beni burada hizmetçin olarak tuttun. Bunu bana nasıl yaptın?
Raşit! A, a,
Raşit, dur lütfen.
Hayatımı mahvettin.
Ne yapıyorsun?
Hayatımı, hayatımı mahvettin benim.
Bırak onu. Enişte. Raşit dur.
Oğlumu bana karşı doldurdun.
Enişte.
Hayır, Dilşat'ı vurması için adam tuttun.
hayır, hayır.
Bunu nasıl yaptın? Buna nasıl cüret ettin?
Ama hayır, hayır.
Karımı öldürtmeye çalıştın. Seni bağışlamayacağım.
Aa, baba.
Annem haklıydı.
Aa,
O haklıydı. Kimse inanmadı ona. Kimse inanmadı.
Hayır, hayır bırak.
Dur, yapma.
Bırak onu Raşit lütfen.
Dur baba, dur.
Böyle kurnaz bir plan yaptın seni zavallı.
hayır, hayır, ben öyle bir şey yapmadım. Dilşat'ı vurması için adam tutmadım. Senin sorunun ne? Ne oldu sana Raşit? Benim sana ne zararım dokundu? Önce annen, şimdi de sen. Beni neden suçlamak için can atıyorsunuz?
Raşid'in Dilşat'a gitmesini hiç istemediğimi kabul ediyorum. Çünkü Şirin'in evliliğini, onun evliliğini korumak istedim. Ama ben... Ah, ah, Şirin, Şirin, Şirin doğruyu söylüyor. Raşit hala, hala Dilşat'ı seviyor. Onunla gizli gizli buluşuyor. Dilşat'la buluşmak istiyorsan git lütfen. Seni durdurmayacağım. Ama lütfen Dilşat'ı vurdurmak için adam tutmuşum gibi asılsız iftiralarda bulunma. Bunu ben yapmadım.
Sakın bir yalan daha söyleme, sakın.
Raşit! Ne oluyor burada böyle?
Yeter! Yeter Sıddıki Bey. Artık yeter. Ömrüm boyunca sana boyun eğdim ama artık yeter. Artık yeter. Bu kadın, bu kadın Dilşat'ı öldürmek için adam tuttu. Onu öldürmeye çalıştı. Onu affetmeyeceğim. Onu affetmeyeceğim.
Dur bakalım.
Hayır, hayır.
Hayır.
Hayır baba.
Raşit, hiç merak etme, onun cezasını kanun verecek. Ayhan polis çağır, polis çağır dedim.
Buna gerek yok büyük anne. Beni düşündün ve ben de geldim işte.
Geldiğinize sevindim. Tutukla şu kadını. Bu kadın oğluma kumpas kurdu.
O kumpasla ilgili her şeyi biliyoruz. Kumpas kurma, sahtekarlık ve oyuncak fabrikasındaki cinayetten tutuklusunuz. Gidelim. Hadi beyefendi.
Ne?
Götürün şunu. Gelin.
Raşit.
Durun. Neler oluyor burada? Kumpası kuran yengemdi. Babam masumdur. Bizi tekrar sıkıntıya sokamazsın, anladın mı? Her seferinde susmayacağım.
Bak evlat. Beni zaten tanıyorsun. Şunu anla. Burada olay çıkartmasan iyi olur. Yoksa babanla beraber seni de alırım.
Çeneni kapat ve işimizi yapmamıza izin ver. Anladın mı beni? Götürün onu.
Komiser!
Ayan! Geri çekil. Geri çekil oğlum. Firuz abi. Bırak onu. Allah aşkına bırak, onun hiçbir suçu yok.
Bakın hanımefendi, şunu anlayın lütfen. Suçlu olup olmadığına kanun karar verecek.
Asaf abi.
Ayan?
Telefonu Asaf abime verin. Nerede olduğunu bilmiyorum. Telefonlarıma cevap vermiyor. Lütfen telefonu ona verin. Acilen konuşmamız gerekiyor. Polisler gelip babamı tutukladı.
Ne?
Bakın lütfen telefonu abime verin. Alo? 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 Alo?
Teyze?
Anne?
Ne oldu teyze?
Anne ne oldu? Anne!
Teyze dur.
Asaf. Asaf. Polis babanı tutuklamış. Lütfen bir şeyler yap.
Anne sakin ol lütfen. Doktor dinlenmeni söyledi.
Hayır, ben tamamen iyiyim. Beni merak etme. Babanı kurtar sen. Polis onu tutuklamış. Lütfen.
Biliyorum.
Ne demek istiyorsun? Anlamadım.
Polise ben haber verdim. Onları ben gönderdim.
Gidelim.
Baba, baba, hayır.
Hayır lütfen. Lütfen yapmayın lütfen.
Raşit, sen neden bir şey söylemiyorsun? Neden onlara masum olduğunu söylemiyorsun?
Anne, Allah'ın her şeyi görüp duyduğunu bana sen öğrettin.
Söylesene.
O bunu görüyor. Ve gerçek suçlulara cezalarını verecektir. Kimin yalancı olduğu er geç ortaya çıkacak. Kurdukları kumpasa güveniyorlar. Bu kumpas ortaya çıkınca herkes gerçek suçlu kim görecek.
Hadi götürün onu.
Hayır abi, abi lütfen dur, götürme onu lütfen.
Baba.
Hey sakın!
Yeter artık.
Ailemden birine dokunursan seni mahvederim. Sakın onlara dokunma.
Vay canına. Cinayet senin yanına kâr kalıyor. Ama biz elimizi bile kaldıramıyoruz, öyle mi? Hadi sessizce gel bizimle. Bu saçmalığa zamanım yok.
Raşit!
Baba, Raşit.
Durun. Babam kimseyi öldürmedi. Bırakın onu.
Nedenmiş? Sen dedin diye onu bırakacak mıyım?
Belli bir zaman sonra onu bırakmak zorunda kalacaksınız. Çünkü bu durumu abime söyledim ve o babamı içeri atmanıza asla izin vermez.
Onu içeri atmama izin vermez mi ha? Babanı abin tutuklattırdı, anladın mı? Raşit Ahmet Han'ın oğlu Asaf Ahmet Han babası hakkında şikayette bulundu. Belki de, belki de sen <laughs> bunu unutuyorsun, öyle değil mi? O senin gerçek abin değil. Neyin? Üvey abin.
Anne. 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 Anne en azından bir şey söyle. Lütfen anne. Benim için lütfen. Lütfen anne.
Necma.
Zoya. Zoya lütfen bir şey yap. Ne olur abim kapıyı açmıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Lütfen bir şey yap.
Necma.
Kafam karışıyor.
Teyze. Teyze. Teyze lütfen odana git. Teyze lütfen anlamaya çalış.
Anne lütfen.
Biraz dinlenmen gerek. Teyze lütfen beni dinle.
Dinlenmen gerekiyor anne lütfen.
Necma onu içeri götür.
Gel anne ne olur.
Teyze lütfen.
Lütfen.
Lütfen git teyze.
Eminim Firuz yalan söylüyor. Asaf abim asla böyle bir şey yapmaz. Abim telefonumu açmıyor.
Açar Ayhan. Tekrar tekrar dene hadi.
Asaf bunu neden yaptı anne? İntikam almak istiyorsa benden almalıydı. Raşit'in ne suçu var?
Şirin, canım, Allah'a tevekkül et. O sevdiklerini zor imtihanlarla sınar canım. Sakin ol. Hiç merak etme. Her şey düzelecek.
Anne, Raşit'in başına bir şey gelir mi?
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey.
Allah'ım, sadece sağ salim geri dönmesini istiyorum. Kurbanlar keseceğim lütfen. Ayhan.
Anne otur lütfen.
Abinin yaptığını gördün mü? Üvey kardeş. Sonuçta üvey kardeştir oğlum.
Anne, sakinleş lütfen. Babam iyi olacak, merak etme.
Peki ya olmazsa? Ayhan, benim üzerime yemin et ve söz ver. Babanı kurtarıp onu geri getireceksin. Ne pahasına olursa olsun onu geri getireceksin Ayhan, lütfen. Hayatının üzerine yemin et lütfen, babanı kurtarıp getir.
Bak sana söz veriyorum. Ne pahasına olursa olsun babamı kurtaracağım. Sana söz veriyorum anne.
Yeter canım, yeter.
Merak etme.
Babanı geri getir Ayhan.
Korktuğum başıma geldi. Bunca yıldır saklanan sır şimdi ortaya çıkmış oldu. Raziye, bu yaptıkların doğru değildi. Hiç doğru değil.
Bunu yapmaktan başka çarem yoktu. Evet. Evet, bazı fırtınaların önüne geçemeyiz. Sadece yönlerini değiştirebiliriz.
Sen ne fırtınasından bahsediyorsun?
Asaf Ahmet Han oyuncak fabrikasına ulaştı. Fırtınanın yönünü Raşid'e çevirmeseydim, ikimiz de mahvolurduk.
Peki ya Raşid'in gerçeği ortaya çıkarsa ne olacak? Polis soruşturmasında o gece oyuncak fabrikasında ne olduğunu söylerse, onu fabrikayı yakmaya gönderdiğimizi öğrenirse ne olacak?
Sonuçlarından bu kadar korkuyorsan bu oyunu en başından oynamayacaktın.
Raşit birine söyleyecek olsaydı yıllar önce söylerdi zaten. Hem sonuçta polise ne söyleyecek ki o? Bizi tutuklattıracak bir delili yok ki. Bu kumpas sırrını tam on yedi yıldır korudum ben. Raşit'i nasıl susturacağımı çok iyi biliyorum. Hem sonuçta Raşit aleyhimizde şahitlik yaparsa çok şey kaybedecek. Ve ben bunu ona tekrar tekrar hatırlatacağım.
Annem bir şeyler yedi mi?
Evet, Necma kahvaltısını odasına götürdü.
Anne! Sen bu halde nereye gidiyorsun?
Raşit'i görmeye gidiyorum.
Anne, onun suçlu olduğunu bildiğin halde neden onu görmeye gidiyorsun?
Öyle mi? O suçlu mu? Sen kimsin ki buna karar veriyorsun?
Bütün kanıtlar aleyhine.
Kanıtları bırak. Raşit'in beni öldürmek için kumpas kurduğunu gözlerimle görsem bile yine de inanmam.
Neden her şeyi bilirken gerçeği inkar ediyorsun?
Asaf, senden bir şey yapmanı istemiyorum. Sen ne istiyorsan ona inan. Ben de ne istiyorsam ona. Ve evet, bu yaptığımın yanlış olduğunu düşünüyor olabilirsin oğlum. Ama çok yakında doğru olanı yaptığımı sen de göreceksin. Zaman gösterecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.